Gözyaşlarım İftiharla Sunar. Murat Tavlı. Destek Yayınları. Tedaviye gülüp geçen yaralarım var benim. En sevdiklerimin ellerinden nakış nakış bakışlarıma işlenmiş habersizce. Kalabalıklar arasında neden kaybolduğumu sormayın bana. Aslında tek isteğim insan selinin içinde kendimi unutturmak. Anlasana, takatim yok bir daha kendimi ele vermeye. El üstünde tutuklarımdan el muamelesi görmeye. Etrafım hep benden bir parça. Bak mesela karşımda dağ gibi dikilen şu hayal kırıklıklarını görüyor musun? İşte onlar bana uykusuz gecelerimden hediye. Hangi birini def edebilirim, hangi birini silip atabilirim, yapamam. Keşkelerimle defalarca yüzleşmem gerek benim. Yıkılan hayallerimi karşıma alıp af dilemeliyim. Neden mi? Ruhumu enkaz altında bırakanla göz göze gelirse bu yürek dayanamaz, teslim olur bilirim. Zaafın varsa celladına kurbanlığın hakkını verir insan. Belki bizi de özleyen biri vardır bir yerlerde. Tek sorun henüz tanışmamış olmamızdır. Artık kimse benden bir fedakarlık daha beklemesin. Ne bıraktılar ki benden geriye? Elimden gelen tek şey bu satırlar. Vicdanın nasıl rahat bilmem ama gözyaşlarım iftiharla sunar.